Arayan bulur ve kapıyı çalana kapı açılır. James Allen'dan tavsiyeler. Bir insan bilgi tapınağının kapısından sabır, çalışma ve bitmeyen ısrarla girebilir. Girebilir. İstekler ve dualar ancak düşünce ve eylemleriyle uyumlu oldukları zaman yerine getirilir ve cevaplanır. Mutluluk, sağlık ve başarı. Kendini asil ve güçlü düşüncelerle geliştir. İçindeki güçleri ve imkanları keşfederek koşulları kendine daha hızlı ilerlemeye yardımcı olacak araçlar olarak kullan. Cesur ol, kendine güven, kararlı ol. Bolluk bilinciyle yaşa. Özgürlük senin hakkındır. Ne olmak istersen onu olursun. Temiz düşünceleri temiz alışkanlıklar getirir. Düşünceleri toparla ve odaklan. Kararlılıkla enerji geliştir. Doğru düşünme konusunda çalış. Kararlı şekilde düşünmeye başla. Başarma isteği, başaracağımız gerçeğinden kaynaklanır. Sen ancak düşüncelerini yükselterek yükselebilirsin. İlerle, başar. Plan ve kararlılık. Düşüncelerini yükselt, başarını büyüt. Dürüst, yüce gönüllü, erdemli, kendine hakim, sağlık, iyi yönlendirilmiş düşünce ile insan yükselir. İş, akıl veya ruh dünyasında olsun. Tüm başarılar kesin şekilde güçlendirilen, kesin şekilde yönlendirilen düşüncenin sonucudur. Yüreğinde güzel hayaller, yüce idealler var. Arzulamak, elde etmektir. İstemek, başarmaktır. İste ve al. Hayaller gerçeklerin fideleridir. Sen ne kadar sakin olursan, başarın etkin ve iyilik yapma gücün o kadar artar. Güçlü ve sakinsin. Bu yüzden her zaman seviliyor ve saygı görüyorsun. Huzur, mükemmel karakter dengesidir. Kendine hakim olmak güçlülüktür. Doğru düşünce ustalıktır.
Sükunet güçtür. Yüreğine şunu söyle: huzurlu ol, sakinleş. Teşekkürler.